Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin hayri halki ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Babu men yecuzu defu sadakati ve men la yecuz. Men o kimse ki yecuzu caizdir defu sadakati ile. O sadaka ona vermek yani zekat. Men o kimse ki la yecuz. Caiz değil ona zekat vermek. Zaten ayet-i kerime Allah-u Teala buyuruyor innemes sadakatu fukara'i vel mesakini vel amine ane ila ahir ayet. Bu ayet-i kerime bu 8 sınıfı burada söylüyor. Fahazihi semaniyetü esnafin. Bu 8 sınıftır. Kad sakatet minhel muellefetu kulubuhum. Muellefetu kulub sakıt olmuştur. Yani onlar daha Müslüman değil. Onlara veriliyor İslam'a kazandırmak için. Ama gene Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanında vardı. Çünkü لأن Allah Teala azzel İslam. Allah Teala İslam'ı aziz etti. Ve agna anhum. Onlara bizi ihtiyaçsız, yani <laughs> ihtiyaçsız kıldı. Yani bizim İslam'ın onlara ihtiyacı yok. Agna anhum. Tamam. Demek fazla semaniyet 8 sınıflardır. Kad sakatet düşmüş mina onlara el muellefetu kulubum. Kalpleri ısınan, yani daha Müslüman olmamış, kalplerini ısındırmak için, İslam'a kazandırmak için onlara zekat veriliyordu. Şimdi artık onlara ihtiyaç yok. لأن Allah Teala azel İslam. İslam'ı aziz kılmış ve agna anhum. Onlardan ihtiyaçsız kılmış İslam'ı. Evet. Vel fakir, fakir kimdir? Men lev edna şey. Yani az bir şey var. Yani nisab kadar yok ama az bir malı var. Miskin ise men la şey lev. Yani miskin daha düşüktür. Hiçbir şey olmayan. Vel amil, amil kimdir? İnneme sadakat fukara vel mesakin ve amiline aleyha. Amil. Amil o zekat üzerine çalışan. Yedfa'u ileyl imam. İmam ona verir. Yani imam Müslümanların reisi. Bir kaderi ameli. Yaptığı, söyle, kaderi ameli, çalıştığı miktar, ne kadar çalışmışsa işte hesap eder. İn amile, o çalışmışsa, çalışırsa ona o verir. Ve fil rikab ne demek? Ayet-i kerime rikab yani köleleri azat etmek, köle. Rikab yani boyun. Evet. Köleler yuanu yardım edilir zekatla el mukatebun. Mukateb işte seyidiyle, efendisiyle anlaşmış. Efendisi ona demiş bu kadar mal bana getirirsen, taksit taksit, bu kadar getirirsen sen azatsın. İşte Yu'anu ona yardım edilir. Mukatebun mukateblere, o efendileriyle anlaşan kölelere fi fekki açmakta rikabin boyunlarını, yani boyunlarını açmakta, yani kendini söyle esaretten, kölelikten kurtarmakta onlara yardım edilir. Onların taksitlerini ödemeleri için onlara verilir. Vel garim, vel garimin, bir de garimlere zekat gider. Garim kimdir? Men lezimehu deyn. Bir kimse ki ona deyn lazım olmuş. Yani onun üstüne borç binmiş, borç, borç, harç. Borçlu adam. Ve o borcunu eda etmek için malı da yok. Ve fi sebillah, bir de sebillah kimdir? Munkati'ul guzat. O gaziler yani savaşa gidecek ama imkanları yok. Evde söyle çoluk çocuğun masrafını, çoluk çocuğun geçimini yapacak kimse yok. Onlara verilir. Ondan sonra onlar zengin edilir. Zengin yani ihtiyacı kadar verilir. Çoluk çocuğuna masraflarını ayırırlar ve sonra savaşa giderler yani. Munkatul guzat. Yani hatta sebilillah o gaziler ki mesela yani savaşçılar cihada katılamıyor. Yani imkansızlıktan malı olmadığı için katılamıyor. Onlara verilir. Bazı alimlere göre fi sebillah talebetül ilmdir. Bak burada talebetül ilm, ilim talebeleri. Onlar da Allah yolundadır. Onlara da mesela zekat verilir yani. Ve İbn Sebil. İbn Sebil kimdir? Yani yolda kalan. Men kana lehu malun fi vatani. Malı var vatanında. Yani uzaktan bir yerden gelmiş. Vatanında malı var. Ve huve fi mekan, ama öyle bir yerdedir ki la şey'e lehu fi. Orada hiçbir şey yok. Yani mesela yolda kalmış yani ha. Tabi o onu vatanına ulaştıracak bir şey ona verilir. Ta vatanına ulaşıncaya kadar yani bir masraf verilir. Hadi cihatü zekat. İşte bu zekatın cihetleridir. Yani verilecek taraflar, yönleridir yani ha. Verilecek yerlerdir, verilecek yerlerdir. Velil maliki, malik için caizdir. Malik yani mal sahibi. En yedfa verebilir li kulli vahid minhum, her birisine, o esnaf semaniye her birisine de yani zekatını paylaşır aralarında. Velev caizdir en yaktesir ala sınıfin vahidin. Bir sınıf üzerine sade fakirlere verir. Dedik ya fakir, miskin, amil, İbn-i Sebil. Yani bunlara değil sade fakire verir. Sade miskine verir. Ve, evet.
Ve la bir zaman yani devlet memurları o fakir durumundaydılar yani ha. Biraz yani maaşları var ama yetmiyordu mesela. Fakir. Var ama yetmiyor. Ha? Ona da verilir. Miskin yok, hiç yok. Ve la yecuz caiz değil en yedfa zekate zekatını vermesi ile zimmi. Zimmi bizim aramızda yaşayan Yahudi ve Hristiyan ehli kitaplar. Yani tabi yani bunlar gayrimüslimdir, gayrimüslim. Gayrimüslim. Müslüman olmadığı için onlara zekat gitmez. Ve la yubna biha mescid. Zekatla cami yapılmaz, medrese yapılmaz, yani bina yapılmaz, kurumsal şeyler yapılmaz. Ve la yukeffenu biha meyyitun. Onunla ölüler kefenlenmez. Yani birisi zekat veriyor, o zekatımla diyor ölüleri kefenleyin. Yok. Zekat işte şahısların malıdır. Bak fakir, miskin.
Bu saydığımız yedi kişinin hakkıdır.
He?
Şu yukarıda saydığımız yedi kişinin hakkıdır.
Ve la yeşteri biha rakabeten tu'teku. Ve la satın almaz biha zekatla rakabeten mesela köle ki tu'teku azad olması için. Ha. Yani burada yani köle satın alıyorum zekatla azat edeyim. Burada kimsenin cebine bir şey girmedi yani. Kimsenin cebine bir şey gir. Yani zekat fakirin cebine girecek yani. Ha. Evet, güzel bir şeydir yani. Köle satın alıp azat etmek. Çok büyük bir sevaptır. Ölülerin kefenlenmesi için işte bir miktar para veriyorsun. O zekat değil, sadaka olur. Ama zekat olmaz. Ve la tudfa'u ila ganiyin. Ölüler kefen, yani ölülere mal vermek artık yani o ne fayda verir yani. Ve la tudfa'u zekat verin ila ganiyin. Gani zengin adam yani nisaba malik. Evet. Ve la yedfa'ul muzekki zekatehu ve la yedfa'u vermez. Muzekki zekat veren zekatını ile ebi babasına vermez. Ve ceddi dedesine ve in ala ne kadar yüksek olur babası, dedesi, babasının dedesi, dedesinin dedesi bunlara vermez. Yani usullere veremez. Ve la ila veledi furu. Ha işte çocuğuna ve veledi veledi çocuğun çocuğuna ve insefel ne kadar da aşağı olsun. Yani çocuğu, çocuğun çocuğu yani furu'larına veremez. Ha. Niye? Çünkü bunlar mesela birbirleridir yani, birbirleridir yani ha. İnsan babası, dedesi, insan evlatları aynı birbirleridir. İnsan kendine vermiş gibi oluyor yani ha. Kendine dönük olmuş oluyor ha. Ve la ila imrati hanımına verme, hanımına da verme. Çünkü hanımına verir, hanım beraber yaşıyorlar, değil mi? Beraber yaşadıkları için elbette onun o hanımı bir harcama yapar, ona da ulaşır. Yani kendine dönmüş olur. Ve la tedfa'ul mer'atu hanım, kadın vermez zekatını ile zevce kocasına inde Ebi Hanife.
Yani hanımın mesela altınları var, zengindir. Kocasına zekat vermez, gitmez. Ama ve kâle Ebu Yusuf Muhammed tutfa ileyh. Verilir, verilir. Evet. Yani İmam Ebu Hanife'nin tabi dediği daha ihtiyatlıdır, daha doğrudur. Ama fetva bakımından verilebilir yani. Fetva alıyorsa. Ve la yedfa'u zekatı veremez ila mukatebi. Kendi anlaştığı kölesine. Ya kendi bir köleyle anlaşmış. Bu kadar mal getir seni azat ederim. O kölesine mal veriyor. O da ona verecek. Yani olmaz.
Gereken.
Ve la ila memluki. Kendi memlük kendi öz kölesi. Yani mukateb anlaşma olan köle. Memlük kendi kölesine. Ve la ila memluki gani. Zenginin kölesine. Zenginin kölesine. Çünkü zenginin kölesine verdin sanki zengine vermiş gibi olursun. Ha. Ve la ila veledi gani. Ha. Bir zenginin çocuğuna zekat veremez. İzâ kâne sagîren. Ha, küçük olduğu zaman. Küçük olduğu zaman. Ha. Çünkü küçük ne demek? Yani babası ona bakıyor. Babası ona bakıyor.
Eğer talebe ise zengin ama talebe.
Veledi ganin izâ kâne küçükse. Evet, yani talebe de olsa küçük zaten ona verilmez. Kebir büyük olsa falan yani ona yanılmaz. Ve la tutfan verilmez ile Beni Haşim. Ha, Beni Haşim kabilesinden gelen yani söyle kimseler yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin kabilesidir ha. Ve hum kimdir? Alu Ali, Hazreti Ali'nin evlatları ve Alu Abbas, Abbas'ın ve Alu Cafer ve Alu Ukayl ve Alu Haris bin Abdülmuttalib, bunların evlatları, evlatların evlatları işte ve mevalihim, bunların azat edilmiş kölelerine de vermez. Azat Beni Haşimlere vermez, azat edilmiş kölelerine de vermez. Ve kâle Ebu Hanife Muhammed İzâ defa zekate, zekatı verdiği zaman ila raculin, bir adama verdi ki yazunu fakiren, fakir zannetti, bir adama zekatını verdi. Sümme bane zahre. Yani belli oldu ki ennehu ganiyun. Zengin olduğu sonra meydana çıktı. Ev haşemiyun, Haşimi olduğu meydana çıktı. Ev kafirun, kafir olduğu. Halbuki bunlara gitmez. Ama onun zannına göre fakirdir.
Mesela zengin çıktı. Zanna göre Haşemi değil, Haşemi çıktı. Zanna göre Müslüman da kafir çıktı. Ev defa fi zulmetin veya defa verdi fi zulmetin karanlıkta ile fakirin. Fakire zekat verdi. Sümme bane zahir oldu, belli oldu ki ennehu ebu, babasıymış. Ev ibnu oğluymuş. Fela iadete aleyh. Artık geri iade edilmez yani. Ondan alınıp <laughs> ondan veya o olmadı bir daha zekat vereyim denilmez yani. Ondan alınmaz, bir daha zekat vereyim denilmez yani. Bu içtihad etmiş. İçtihadı yanlış da çıksa, yani kıble gibi ha, kıble. Kıble konusunda içtihad ediyor ya, yanlış çıkıyor. Sonradan belli oluyor ki yanlış çıkmış, o artık oldu gitti. Ha ve kâle Ebu Yusuf aleyhi iadetu. İmam Ebu Yusuf diyor, iade etsin, olmadı. Bu yerine geçmedi diyor. Ha. Bu olmadı, kabul değil. Velev defa ila şahsin, bir adama zekat verdi, onu yani layık olduğunu yani karanlıkta verdi işte mesela. Sümme ennehu abdu bak. Abdi oldu bak. Şimdiye kadar abd değildir, babasıdır o. Abdidir. Ev mukatebu. Mukatebi yani sözleştiği köle ki bu kadar para getireceksin az. Lem yecuz. Fi kavlihim cemi'a. Hiçbir imama göre bu olmaz. Niye? Çünkü bu kendinedir yani artık kendine yöneliktir. Ve la yecuzu, evet gitti. Caiz değil defu zekat, zekatı vermesi ile men o kimseye ki yemliku nisaben. Nisabe maliktir min eyyi malin kane. Hangi maldan olursa olsun, altın olsun, gümüş olsun, işte nisab. Tabi yani havaici asliyesinden fazladır nisab. Yani nisab nasıl söyle, elinde bir para var ama ev alacak, araba alacak değil mi? Yani o fadila en hacer asliye tabi.
Alacak mı yoksa almış mı?
Hı?
Alacak olanına düşmez mi? Parası var alacak ama sonuçta paradır yani daha almamış.
Daha almamış.
Şimdi şey var ya, bir sene dönmesi, bir sene olması lazım.
Ya almamış ama alacak. Hı.
Parayı bir sene elinde tutarsa o zaman düşer yani.
Düşer yani.
Verse.
Elinde nisab var.
Ama daha bir sene olmadan bir şey yapacak.
Yani parası, evi de yok, arabası da yok. Araba, eve ihtiyacı var. Parayı sarf etmemiş. Elinde kalmış bir sene. O verir mi zekat, verir mi?
Bir sene olmadan vermez herhalde. Bir sene şey
İşte ama bir sene elinde geçmiş ya, zekat verir mi ona zekat?
verirse daha almamış çünkü bir eşya almamış, bir şey yapmamış.
Hı.
O zaman şimdi herkes öyle dese o zaman kimse zekat vermez. Ben eşya alacağım, şunu yapacağım.
Hı hı.
Yani parayı öyle elinde tutsan.
Evet. Buna sanki anlaşılıyor yani sanki onu zekat vermez gibi anlaşılıyor ama işte o parayı elinde tuttuğu için de niye tutuyor? Madem ihtiyacı varsa alsın. Niye tutuyor yani?
Az. Yani niye?
Niye bir sene parayı tutuyor?
Evet.
Yani muhtaçsan al. Almıyorsa demek ki <laughs> ihtiyacı yok.
Demek ki ihtiyacı var. Kandırıyor onu.
Ve yecuzu def'uha, caizdir def'a zekatı vermek ila men o kimse ki yemliku akalle min zalik. Ha. Maliktir akal yani nisabdan daha düşük. Nisab işte 80 gram altın işte. Maliktir akalle yani elinde nisab parası yok yani. Ha. Ve in kana sahihan yani sağlam, muktesiben çalışabilir ama parası yok, ona verilir yani. Sahih sağlamdır, muktesiben çalışabilir, parası yok. Yani elinde malik, nisaba malik değil. Verilir. Ve yukrahu mekruhdur naklu zekati min beledi ila beledin ahir. Yani olur da ama mekruhtur. Yani günahkar olur, mekruh tahrimidir. Zekatı nakletmek min beledin bir memleketin başka bir memlekete. Yani sen memleketindeki fakirler sana bakıyor. Ha. Ve innema tuferraku sadakatu kulli kavmin fihim. Ha. Tuferraku dağıtılır. Sadakatu kulli kavm. Her kavmin sadakası fihim onların arasında. Yani ya senin komşun acıken başkalarına niye veriyorsun mesela? Yakın memleketinde fakirler varsa. İlla en yankulel insan ila karabeti. Bak. Ha. İlla insan akrabası yani mesela bir kardeşi dışarıdadır. Mesela amcası, yakınları fakirdir. Onlara gönderebilir. Bu bir. Ev ila kavmin veya bir kavme gönder. Hum onlar ahvecu min ehli beledi. Ehli beledinden daha muhtaçtır. Ya evet ehli beledde muhtaç ama onlar ya açlık içinde, sefalet içinde kıvranıyorlar. Mesela Afrika'ya gönderiyorlar ya, olur yani. Yani çok daha muhtaç, çok daha muhtaç. Hiç olmazsa buralardaki buluyor, onlar bulmuyor da yani olabilir yani. Ha.
Belli.
Bab-ı sadakat oraya kadar yeter.
Evet.
Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. Ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.